Ali Anıl Özdemir Beyefendi'yi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Güzel gözlüm nardanem, al canım senin olsun. Beni öyle çok sev ki herkesin aklı dursun. Bülbül senden öğrensin gülü mutlu etmeyi. Hasret ateşi sönsün, Leyla Mecnun aşk görsün. Evet!
Şimdi damat bey, gelin hanımı duydunuz. Şu anda beklenti çok yükseldi ama ben senin sesini biliyorum. Zaten gelin hanım söylemeseydi ben sana söyletecektim. Şimdi Sayın Ali Anıl Özdemir, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenle ve kendi arzunla Sayın İlhan Hanımefendi'yi eş olarak kabul ediyor musun?
Sevdiğimi herkes duysun, varsın cihan bana gülsün. Tüm güzeller haram olsun, senden gayrı yar nazlı yar, senden gayrı yar nazlı yar. Evet.
Yani siz alkışladınız.